Bitcoin 4 saatlik zaman diliminde bir ayı bayrağı formasyonu daha oluşturdu. Bu formasyonun olası hedeflerini konuşacağız. Korku ve açgözlük endeksine değineceğiz. Ve en sonda Glassnode verilerine göre borsalardan çıkan Bitcoin sayısı fiyata nasıl etki gösterebilir? Geçmiş verilerde hangi fiyat hareketleriyle karşılaşmışız? Bunları tartışacağız. Bu kısım çok önemli. Çok uzatmadan hemen başlıyoruz. Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak 34.900 dolar civarında seyrediyor. Bitcoin'de son fiyat hareketleriyle beraber 4 saatlik grafikte bir ayı bayrağı formasyonu oluştu. Ve bu formasyon çalışması halinde Bitcoin'de 25.800-26.000 dolar civarına bir düşüş ayağının daha gerçekleşebileceğini söyleyebilirim. Teknik olarak böyle bir yapı var. Ama son videoda anlattığım üzere 32.000 desteği Bitcoin için oldukça önemli ve güçlü bir destek. Öncesinde 33.500 ne kadar önem arz ettiyse bizim için şu anda da 32.000 dolar o kadar önem arz ediyor. Bu yüzden 32.000 dolar altında herhangi bir kapatma gelmediği sürece ben düşüş senaryosu üzerine konsantre olmamamız gerektiğini düşünüyorum. Olur da 32.000 altı bir kapatma gelirse böyle bir durumda hızlıca 30.000 doları ziyaret etme ihtimalimiz de oldukça yüksek. 30.000 dolar da eskisi kadar güçlü bir destek değil. Bunu da tekrar hatırlatmış olayım. Hatta defalarca söyledim. 30.000 doların bir daha ziyaret edilmesi bu sefer kırılmasına neden olacaktır diye düşünüyorum şahsen. Ama 32.000 doları yakından takip etmemiz gerekiyor. Tüm bu senaryoları analiz ettiğimiz zaman. Bir trader olarak tam tersi senaryoyu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bitcoin için direnç alanı anlık olarak 36.500 dolar. 36.500 dolar üzeri bir kapatma gelirse eğer, tabii ki burada hacim de önemli. Daha öncesinde de 36.500 civarına uğradı Bitcoin ama yetersiz bir hacim vardı. İyi bir hacimle 36.500 üzeri kapatma gelirse Bitcoin'de 40.000 dolara doğru bir hareket beklerim en azından. 200 günlük hareketli ortalama yaklaşık olarak 44.000 dolar civarından geçiyor. Zaten şu anda da olası bir yükseliş hareketinde Bitcoin'de düşüş trendinin direnç alanında bu civara denk geliyor. O yüzden aslında Bitcoin'in ara yükseliş yaşaması halinde ziyaret edebileceği en ideal bölge 44.000 dolar civarı. Bunu desteklemek için, temel faktörlerle desteklemek için size korku ve açgözlük endeksinden de bahsetmek istiyorum. Şu an 28 civarında seyrediyor. Bu endeks ne kadar düşükse piyasada o kadar çok endişe, ne kadar yüksekse o kadar çok güven var demektir. Şu anda da 28 civarında. Tabii ki bunun daha düşük olduğu seviyeler de oldu. Geçen ay 15'lere kadar indi.
Ama hala düşük seviyelerde seyrettiğini söyleyebiliriz. Son birkaç günde Bitcoin'in 32.000'den 36.000 dolara yaptığı hareketle beraber aslında 15 civarından 28 civarına geldi bu endeks. Bu endeksin analizi, daha doğrusu bu endeksi ortaya çıkaran etkenler, değişkenler çok farklı. Hem sosyal medyadaki konuşmaları baz alıyor, hem teknik analizi baz alıyor. Birçok indikatörü baz alarak aslında ortaya çıkıyor ve güvenilir bir data olduğunu söyleyebilirim. Şu anda da 28 civarında olması burada görmüş olduğunuz üzere piyasada korku hakimiyetinin daha yüksek olduğunu gösteriyor. Korku hakimiyeti bu kadar yüksekken Bitcoin'de sert bir şekilde tekrar geri çakılmanın, yani düşüş senaryosunun yaşanması bana çok olası gelmiyor. Çünkü piyasa eğer bu kadar korkuyorsa, piyasada bu kadar endişe varsa bu da doğal olarak short pozisyonların miktarının artmasına neden oluyor. Aynı zamanda da bu durum market maker'ın hoşuna gitmiyor. Çünkü herkesin kazanmasına asla müsaade etmiyorlar. Bunu artık anlıyoruz, biliyoruz. Bu yüzden Bitcoin'de bir düşüş gerçekleşecekse dahi aşağıya doğru gelmeden önce yukarıya doğru bir ara yükseliş yaşanması gerektiğini şahsen düşünüyorum. Burada da size şartı söylüyorum. Çok basit bir şey aslında. 36.500 üzeri bir kapatma gelirse hacimli bir şekilde 40.000 dolara doğru bir %10'luk hareket gelebilir. 40.000 doların da üzerine çıkarsak böyle bir durumda bir %10'luk hareketle beraber 44.000 dolar civarına gitmiş oluruz. 44.000 dolara doğru bir ziyarette bulunursa Bitcoin, böyle bir durumda bu alan benim için de short pozisyon denemem için çok güzel bir alan olacaktır. 44.000'e giderse Bitcoin bir short denemesi yaparım yüksek ihtimalle. Tersi senaryodaysa 32.000 altı yapılacak olan kapatma Bitcoin'de daha aşağılara doğru gelmemize neden olacaktır. Burada sadece ayı bayrağı değil, birçok formasyon var. Wyckoff yapısı var. Wyckoff yapısı da aslında bize bu alanda konsolide ettikten sonra Bitcoin'in 18.500-20.000 bandına düşmesi gerektiğini gösteriyor. Ama anlık olarak dediğim gibi 32.000 dolar destek bölgesi, 32.000 altına kırmadığımız sürece bunları konuşmaya gerek yok. Bitcoin'de kısa vadeli durumlar bundan ibaret. Glassnode verilerini incelememiz gerekirse burada yine analizinize katmanız gereken çok güzel bir korelasyon söz konusu. Arkadaşlar burada gördüğünüz turuncu çizgi borsalara giriş yapılan Bitcoin miktarını gösteriyor. Yani borsalarda ne kadar Bitcoin bulunduğunu gösteriyor. Bu turuncu çizgi aşağıya doğru geliyorsa eğer borsalardaki Bitcoin'ler soğuk cüzdanlara çekiliyor anlamına geliyor. Eğer yukarıya doğru gidiyorsa soğuk cüzdanlardan borsalara gidiyor anlamına geliyor. Tabii ki Bitcoin'lerin borsalara gitmesi satış baskısını arttıran bir durum. Çünkü soğuk cüzdandan eğer Bitcoin'i borsaya çekiyorsak bunu satmak için çekiyoruzdur yüksek ihtimalle. Tam tersi durumsa aslında yatırımcıların Bitcoin biriktirdiğini ve yükseliş senaryosunun daha ağırlıklı olduğunu gösterir.
Görmüş olduğunuz üzere Bitcoin'de ayı sezonundayken aşağıda görmüş olduğunuz grafikte Bitcoin'in fiyatını temsil ediyor bu arada. Bitcoin'de ayı sezonundayken borsalara yüklü miktarda Bitcoin transferi gerçekleştirilmiş. Daha sonrasındaysa Bitcoin'in boğa sezonuna başlamasıyla beraber bu Bitcoin'ler borsalardan çıkarılmış, soğuk cüzdanlara çekilmiş. Hatırlarsınız Bitcoin 13-14 bin dolar civarındayken artık boğa koşusunun çok yakın olduğunu konuşuyorduk. Çünkü borsalardaki Bitcoin miktarı azaldı o dönemde. Aynı zamanda Bitcoin'in bu kadar az olması ve arzın yüksek olması fiyatı yukarıya doğru götürecek en önemli etkendir diye konuştuk. Şu anda da borsalardan çekilen Bitcoin'lerin tekrardan borsalara girmeye başladığını görüyoruz. Son dönemdeki grafiği incelediğimiz zaman burada tekrardan borsalara Bitcoin girişi gerçekleştiğini görüyoruz. Bu da bize tabii ki orta vadede ayı sezonunun devam etme ihtimalinin daha yüksek olduğunu gösteriyor. Kısa vadeli yükseliş beklentilerimi anlatırken asla orta uzun vadedeki ayı sezonu devamiyeti beklentimi yabana atmıyorum. Bir yükseliş gelecekse dahi bu bir ara yükseliş olacak diyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Şartlar değişirse buna göre değerlendirme yaparız tabii ki. Ama anlık olarak Bitcoin'de yaşanacak olan yükseliş sadece short pozisyonların tasfiyesi, aynı zamanda piyasadaki bu korku algısının dağıtılması için gerçekleşecek diye düşünüyorum. Sonrasında ayı sezonunun devamına dair beklentilerim hala yerinde değişmedi. Şimdilik durumlar bundan ibaret. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.